Arkadaşlar, Arıgiller'in yeni videosuyla karşınızdayız. Bugün ailecek oyunlar oynayarak challenge yapıyoruz. Yine ailecek buradayız arkadaşlar. Bakın yanımda Sırık Efe var, Ece var, bir de küçük Bilge var. Yusuf da kameranın arkasında ama sen de varsın, sen de varsın.
E ben? E ben?
Birazdan yarışmanın içine sen de katılacaksın Yusuf.
Aynen öyle.
Çok çekişmeli.
Ben kameraman değil miyim?
Ne? Hayır hayır.
Ya ben ona göre hazırlandım.
Ya? Olmaz arkadaşlar, çok büyük cezalar var ve ben kazanıp cezaları Yusuf'a çektirmek istiyorum. O yüzden hepimiz bu oyunda varız. Hadi bakalım oyunumuza başlayalım.
Takip edin.
Başlayalım.
Başlayalım. Başlayalım, başlayalım, başlayalım.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi meşhur çarkımızı buraya getirdik. Sizlerin yorumları da yazdıklarınızı da dinledik. Buraya bir tane ayak gıdıklama cezası koyduk. Bu bölümde oyunları oynadıktan sonra ödül yok. Duydunuz mu beni? Ödül yok.
Dönün.
Bu bölümde oyunları oynadıktan sonra
Ya niye ödül yok ya?
Hep ödül, hep ödül, yeter be.
ceza var. Vallahi ya battık ha.
Evet.
Yok telefon.
Yeter be.
Bak diyelim ki ben oyunu kazandım.
<laughs>
Sonunda ne elde edeceğim?
Hiçbir şey yapamayacaksın.
Ceza almamış olacaksın.
Ceza ye ceza yemediğine şükredeceksin.
Aynen öyle.
Vallahi aynen öyle. Bu bölümde ceza var. Ödül yok arkadaşlar. Zaten scooter aldık. Bir tane daha scooter aldık. Yok telefon, kulaklık falan derken battık yani. Artık ceza var. Hem de daha eğlenceli olacak.
Evet.
Bilge sakın silme yazıları.
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar oyunlar
Evet.
No.
oynayacağız. Şu tarafa doğru gel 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 dönelim. Oyunu, ilk oyunumuza bakalım burada.
He.
Hop geldik mi? Şimdi
Evet.
Ne bu?
ilk oyunumuz bu. Bakın çok kolay zaten ya.
Basket.
Bunları böyle uzaktan atarak basket atmaya çalışacağız, tamam mı? İkişerli grup halinde oynayacağız.
Hı.
Birinci grupta ben başlıyorum. Rakibimi seçeceğim, tamam mı?
Evet.
Onunla beraber yarışacağım.
Okey. Bir tane deneyeyim mi?
Kaybeden kişi ilk cezayı çekecek. Başlayalım mı arkadaşlar?
Oo.
He?
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım bence. Şimdi gel bakalım, acaba Ece'yi mi seçsem?
Kamera çekiyor.
Kolay lokma. Ha?
<laughs>
Anne kolay lokma sen olursan.
Ece'yi mi seçsem? <laughs> Kolay lokma sen alırsan diyor. Olabilir.
Basket.
Benim için
Efe.
Ben Bilge'yle oynayayım ya, Bilge cezayı
herkes kolay lokma.
Oo.
çeker.
Duydunuz mu?
Hı hı.
Efe diyor ki benim için herkes kolay lokma diyor. Herkes kendini şey zannediyor. Bakalım arkadaşlar, siz yorumlara yazın bakalım.
Tamam.
Sizce en güçlü aday kim?
Benim.
Bak ya. En güçlü aday benim arkadaşlar.
Benim. Evet.
Yorumlara Tuba en güçlü Tuba yazın. Ben kazanacağım.
Evet.
Arkadaşlar benim benim diyor da oyun oynamak için ben kameranım. Kameraman, kameraman.
<laughs> Bakın şimdi, şimdi göreceğiz arkadaşlar.
Kamera çekiyor mu?
Şimdi göreceğiz. En güçlü siz yorumlara yazacaksınız.
Damın bu ay.
Bir de ne yapacaksınız?
Dedim biraz.
Kanalımıza abone olacaksınız. Abone olmak tamamen ücretsiz. Bunu unutmuyorsunuz. Hemen tık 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 abone ol butonuna tıklayın.
Oy. <laughs>
Aynen öyle.
Haydi bakalım oyunlara şimdi geçelim hazırsanız.
Takip edin.
Geçelim.
Hazırsanız şimdi ben başlayacağım ve rakibimi seçeceğim. Tabii ki de rakibim böyle benim dişime kovuma güzel yetecek bir rakip olmalı.
Ee.
Sırık Efe olabilir. Aslında o çok güzel atıyor biliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Eli de maşallah çok şeyli zaten, her şeyi de yapıyor.
Aynen.
Evet.
Ama seni almayacağım çünkü siz sürekli Ece ile kavga ettiğiniz için
Hı.
Bilge'yi mi seçecek?
birbirinize kalın diye.
Kesin Bilge'yi seçecek bak.
Bilge, Bilge seni seçebilir miyim? Lütfen gelmem bunu. Ceza istemiyorum.
<laughs>
Bilge evet dedi.
<laughs> Bilge zaten yardımcı oyuncu. Şimdi bize yardım edecek. Arada o da atabilir. Ben Kosto seçiyorum. Tabii ki de.
What?
Evet.
What?
Ne?
Evet. Her zaman en güçlüsü, korkmuyorum senden.
Ya ben kameramanım arkadaş, ben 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 bunu bilmiyorum.
Yo, kamera falan yok.
Bu bana montaj.
Hem müzisyen kameraman.
Bu bana şantaj. Yok.
Ayak gıdıklama ya da bir sürü cezalar var. O cezalardan bir tanesini benim Yusuf'a yapmam lazım.
He.
Bu yüzden seni seçiyorum Pikachu. Tamam mı?
<laughs> İyi tamam,
Tamamdır.
Pikachu.
ben tamam.
Başlayalım mı arkadaşlar? Gel
İyi başla.
Aynen.
bakalım Yusuf, bu oyunda ben seni kesin yenerim zaten.
Hadi bakalım.
Cezayı da çekersin. Arkadaşlar da yorumlarda gülücük efekti atarlar benim için. Çok güzel olur, çok eğlenirim. Harika olur.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, Tuba hayatının hatasını yaparak beni seçti. Bu yirmi iki tane toptan şimdi ben atmaya başlayacağım. Oradaki bardaklara en çok atan kişi yarışmayı kazanacak. Daha sonra Tuba buradan çark çevirecek. Çark çevirdikten sonra cezası çıkacak ve cezasını şurada çekecek.
Dabi dabi.
Tamam mı?
Dabi dabi. Hadi.
Hazır mısın? Tamam.
Tabi
Hazırım hazırım.
İlk başta sen mi başlamak istiyorsun?
tabi tabi tabi.
Yok fark etmez.
Taş kağıt makas, taş kağıt makas.
Yok ya, sen başla. Hayır hayır.
Başka yapalım mı?
Taş kağıt makas mı? Hadi.
Tek tek şeyle, tamam mı?
Tamam. Taş kağıt makas.
Allah kuşa düştü. Ya! Bu tamamen şans.
Tamam, ben centilmenlik yapıp sana veriyorum hakkımı.
Al kızım, al kızım. Bu tamamen şans ha.
Hadi.
Ben de şu yere düştü. Şunu koyayım şuraya.
Tamam. Bunu hadi bakalım başla.
Ver bakalım.
Hadi. Bir şey söyleyeceğim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Efe şu çizgiyi göster. Bak şu ayağım bu şu çizgiyi
Bak evet yerde.
Tamamdır.
geçmeyecek, tamam mı? Bak şurayı.
Halının, halının şurasını geçmeyecek.
Aynen.
Evet.
Kolum geçebilir mi?
Hadi bakalım. Evet.
Kolum geçebilir mi?
Ya nereye geçiyorsa geçsin, önemli değil.
Tamam.
Vücut geçebilir mi?
Vücut geçebilir mi böyle?
Nasıl istiyorsan öyle yapabilirsin Tuğba'cığım.
Tamam.
Tamam mı? Kamera çekiyor mu? Evet. Kamera çekiyor.
<laughs> Çekiyor mu kamera?
Çekiyor.
Başlıyorum Yusuf, benim dikkatimi dağıtma lütfen.
Tamam hadi hadi başla
Haydi
Tamam mı?
bakalım. Bu çizgi geçmeyeceksin ona göre.
anne, haydi anne, haydi.
Tamam, çizgiyi geçmiyorum.
Hadi. Hadi yallah.
Anne yap.
Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbi.
Ortada kuyu var, yandan geç.
Şöyle yap, şöyle yap anne.
Ya küçüktük ama. Ya yapacağım kızım, yapacağım,
Hadi.
İleri git.
hiç merak etme. Hop. Of, ucundan Tamam.
Karavana.
Lan bak, moralim bozma şeyi yapma.
Hadi karavana. ikide sıfır.
Ben babamı tutuyorum.
Oo, üçte bir.
Tamam attım.
Üçte bir. Oha, üçte iki. Bir dakika.
Ah.
<laughs> Bırakın lan. Bırakın lan beni. <laughs> Evet, bak bak.
Oh, bir dakika, şu tarafa geçeyim.
Zaten attıklar şanslı zaten.
İşte bile.
Anne.
Oh.
Güzel güzel. Tekniğini iyi ama geliştirmen lazım.
Yes.
Oha.
Yes!
Çekil biraz şuradan.
Anne şu arkasındakine.
<laughs>
Ya ne vuruyorsun? Hadi.
Ona vurma denmez. Ah be. Dur kızım.
Ece git topla Ece. Şuna topla.
Ya önüme çekilsenize ya. Aa, şimdi bozuyorlar.
<laughs>
Saymam ha.
Hadi bakalım.
Atıyorum.
Haydi anne. Annemi gizlice
Hadi ya.
Ah be.
veriyorum.
Hadi.
<laughs> Gördüm Bilge ne yaptığını.
Niye oraya atıyorsun, orada o kadar çok şans varken?
Anne. Anne.
Ya durun ya.
Ben olsam ortaya atarım şahsen. Ya.
Ortaya attım. Ee, bir daha içine girerse olmaz.
Oo.
Ya gördünüz mü ama şanssızlık var ya.
Bir şey olmaz.
Bak anne böyle.
Neyse daha topum var.
Bak.
Daha topum var. Daha topum var.
Hadi moralini bozma. Bence gene kaybettin ama neyse.
O saatte bir tane attım. Hayır ben nasıl kaybettim? Sen bu kadar bile atamayacaksın.
Hadi. Oha.
Yes.
Oo!
<laughs>
Çok güzel. Daha topum var. Daha topum var.
Anne
Daha topum var.
Ben en az ben en az on beş tane falan atarım arkadaşlar.
Survivor'daymışsın gibi.
Daha topum var.
Anne Survivor'da
Oha.
Yes!
Oha.
Çekil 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 çekil.
Tamam.
Ah be!
Ucundan geçti, gördün mü?
Tamam gördüm gördüm.
Abla onları bana ver.
Ah be.
Survivor'daymış gibi.
Hepsi delikten dönüyor ha.
Ya.
<laughs>
Şu, şuna bile sinir oldum, atamadım.
Oha girdi.
Harbi mi?
<laughs> Girdi lan.
Girdi.
Aa, dur kız.
Tuba. Buraya değdi, buraya değdi, içine girdi.
Tamam şimdi. Atıyorum.
He. Oha!
Yes!
Oo!
Ya.
<laughs>
Onu geri vereceğim.
Hayır ya.
Hayır, onu hafif yaptın, geri alacağım. Heh, tamam.
Evet.
Son üç topum bu hariç.
Vah!
Oh.
My Sheila.
Evet.
Şimdi son, son üç tane bu hariç, son üç tane.
Son kaç? Ne bitmez topmuş be. Kaç tane kaç tane attın sen sabahtan beri?
Ya üç işte bak, üç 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 al üç tane.
Dört. Ha tamam at hadi o zaman.
Allah Allah.
Tamam.
Ah.
İki.
Oha iyi tamam.
Orada var mıydı?
Hadi ortada kuyu var, yandan geç.
Ya.
Hadi. Daha var mı?
İşte bir tane kaldı.
Lan Bilge. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika ne oluyor?
Ya iki tanecik koydu ya, ne var yani onda, tamam.
Bilge.
İki tanecik koydu.
Tamam.
İki.
Tamam.
Baba iki tane koydu, ben gördüm.
Tamam, sana da sana da fazladan iki tane veririz, iki.
Yani heh, tamam tamam o zaman at. At hadi
Tamam.
Başka
çabuk at.
Bitti bitti.
bir tane varmış.
O fazladan kullandı.
Tamam hadi at.
Şimdi benim sıram bitti, sayacağız. Bitti.
Tamam say, bitti mi? Tamam hadi o zaman sayıyoruz.
Evet bitti.
Sayalım.
Tubacığım gel buraya.
Geldim.
Seninkini ben, benimkini sen sayacaksın.
Tamam.
Bak bir.
Tamam.
Tamam mı? Burada iki.
İki, üç,
Burada üç.
Evet.
Tamam mı?
dört.
Ha burada dört.
Dört. Beş.
Beş.
Hayır, hayır.
Altı.
Altı. Yedi tane var. İyi,
Yedi.
Yedi.
tebrik ediyorum seni.
Sekiz tane var. Sen buradayken dördüncüye koydun.
Hayır ya, alakası yok.
Sonra buradakini alıp dört dedin.
İki.
Hayır şa- Ya o manyak mısın Ece?
İki, dört, altı, yedi. Tamam, yedi, yedi.
Yedi tane. Ben yedi tane. Tamam toplayın, benimki geldi hemen. Benim...
Yalan söylemiyorsun değil mi? Bak çaktırmadın değil mi?
Hayır canım, ne münasebet.
Tamam, yedi. Benim yedi tane.
Hadi toplayın.
Toplayın. Şimdi Kostok sırası.
Saydım. Evet.
İnşallah, inşallah beni geçemez. İnşallah arkadaşlar yorumlara yazın, Kostok geçeme yazın.
Yo, koy.
Şimdi sıra sende.
Seninkinde altı tane mi vardı içinde?
Girdi.
Yedi.
Yedi tane var. Tamam, ben atıyorum.
Allah Allah, benim şeyimi yiyor. Hadi.
Çizgi.
Bir dakika. Hayır, geçmiyorum çizgiyi.
Çizgi.
Ha tamam.
Parmağı.
Bak bak bak.
Parmağı geçiyor.
Bak bak bak.
Aa. Aa girdi.
Bir şey diyeceğim. Bir şey.
He, aa girdi.
Bir dakika bir dakika.
<laughs> Bir dakika.
Senin kolların benimkinden daha uzun. Senin boyun da benden daha uzun. Sen geriden at birazcık. Bakayım ben şu çizgiden at.
Arkadaş bu kadar cillazmayın ya. Aa girdi. Bilge bırak.
Bilge, Bilge dur.
Lan.
Önümden çekilin.
Adam akıyor abi. <laughs> Bak bir dakika bir durun. Ya Ece bir dur.
Yeah!
Ece bir dur.
Ya Ece.
<laughs>
Ellerin gitti.
Cebren ve hileyle ne yaparsanız yapın.
Bilge niye içine atıyorsun kızım, dur. Allah Allah.
<laughs> Bilge de az değil ha. <laughs>
Yeah!
Ay hayır ya.
Aa girdi. Bilge. Bilge gel, ben bir tanesi sen at kızım.
Ya hayır ya hayır ya.
Bilge Ececiğim koyar mısın?
Ece dur.
Bilge. Ama dur.
Çekil çekil.
Bilge bir tane daha, bir tane daha. Tamam. Baba Bilge atsın. Bilge'nin eli şanslıdır.
Tamam. At. Ama be verir misin Tuba'cığım?
Al.
Atamadım ya.
Tamam.
Dur. Bilge buraya gel kızım. Buradan böyle normal bir şekilde atar mısın lütfen? Hadi.
Gel Bilge, halıya geç.
Aşkım nasıl atıyorsun ya?
Be.
Son topu.
Kaç tane bir, kaç tane top ya?
Bir dakika, bir dakika dur. Bunu.
Bilge hep bütün koydu değil mi içine?
Yok.
Otoma!
Ah.
Oturan ya.
Bu da benim sorum.
Onu bir daha atabilir miyim?
Bu da benim sorum.
Hayır, atamam. Al tamam Bilge işlet hadi.
Tamam. Bu da ben senin için. Ah be. Neyse.
Şimdi saymaya geçelim.
Hadi saymaya geçelim.
Ver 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 ben sayacağım. Sayma işlemine geçebiliriz Efe.
Say bakalım.
Sayıyorum.
Say bakalım.
Allah'ım lütfen beni geçmesin. Bir.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Dur kızım.
Evet.
İki. Oradan bak koyma. Üç. Dört. Beş.
Oha, <laughs> toplar dağıldı.
Altı. Altı tane. Yapacak bir şey yok.
Yani.
Ben yedi tane atmıştım. Gerçekten ben kazandım.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Bileğimin hakkıyla kazandım.
Sen elli tane topta atmıştın o kadar. Ben.
elli tane değil, iki tane fazladan koydu ya, gördünüz yani, şahitsiniz.
O zaman bana da iki tane verin.
Ha?
Bana da iki tane verin fazladan.
Zaten attın ya, bir tane fazladan verdim.
Ha. Evet tamam.
İşte beklediğim an geldi. Sizlerin yorumlarda yazdıklarını da dinledik. Buraya ayak gıdıklama da koyduk. Bak bak bak, bu gelirse var ya senin ayaklarını gıdıklayacağım böyle.
<laughs>
Gıdı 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 gıdı.
Çok fena yapacağım seni. İnşallah ayak gıdıklama gelir. Hazır mısın Yusuf? Cezaya hazır mısın?
Hazırım hazırım. Ee, bir dakika ben çevireceğim. Bilge gel kızım sen çevir.
Neler var bunu saymış mıydık?
Ben... Bak şimdi ayak gıdıklama var.
Asker gibi geliyor.
Yastık savaşı var. Tek ayak ne? Zıplama var.
Zıplama.
Ondan sonra şınav çekme var. Bence hepsi benim için uygun. Sıkıntı yok. Gel Bilgeciğim gel çevir bakalım.
Oho, göreceğiz bakalım.
Tek ayak üstünde zıplama gelirse yere vurursun baba.
Bilge çok hızlı çeviriyorsun, tamam mı?
Hadi. Hadi çevir.
Çok hızlı.
Çevir.
Bilge, ayak gıdıklama getiriyorsun.
Bakalım.
Allah'ım Allah'ım lütfen.
Yastık savaşı mı?
Yastık savaşı geldi. <laughs>
Yes! Seni yastıkla
Yastık.
Şimdi yastık savaşında.
döveceğim.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Ben şınav çeksem.
Şınav mı?
He.
O daha zor. Dur dur. Bir dakika. Ay bir
Lan. Lan.
dakika, yastık savaşı mı yapsak? Ne yapsak?
Hain ko hain kostum. Ha şöyle koy şöyle dur.
Tamam tamam.
Hı. Hı. Oha.
Ay!
İmdat.
Tamam tamam, bir dakika, şınav olsun, şınav şınav gel.
Şınav çek. Ya baba sen şınav. Ya baba şınav çek şınav.
Tamam tamam.
Şöyle. Gelin lan.
Tamam, şınav şınav şınav.
Ben, bir dakika ben yastık.
Dayak yedik.
Şınav.
Oh.
Ya baba şınav hadi şınav.
Bilge'de de iyi güç var ha, nasıl vuruyor? Oo.
He?
Bilge dur dur, bir şeyleri mi kırarsınız?
Ya şınav şınav.
Yusuf kaya çarpmış gibi oldum.
Bak bak bak.
Allah.
Tamam tamam tamam.
Tamam tamam tamam.
Şınav şınav. Yeter ya. Şınav çekersen yastıkla vuracağım.
Tamam tamam.
Tamam, şınav çekerken vur kızım.
Ama o zaman üç tane.
Üç mü?
Yani ben askerdeyken
Beş.
Normalde ondu.
as Bak
Beş.
Ama çok dayak yedi, anca üç yapar bu.
şimdi ben kendime gelemedim. Nasıl olacak?
Tamam, üç üç tamam.
Yeter yeter.
Tamam tamam.
Bilge yeter kızım, dur yazık.
Tamam. Şimdi. Tamam o zaman ben şınav çekiyorum Efe, tamam mı?
Hadi.
Vurun tekmeyi.
Hadi.
Tamam. İyi mi böyle?
Ha ya Yusuf.
Çek.
Bir dakika dur.
Ya kızım.
Çek.
Ya bir dur.
Hayır böyle çekeceğiz.
Ya.
Hadi.
Ece.
Hadi hadi. Ben de gibi.
Yok.
Ya inin inin.
Tamam,
Ya baba öyle şey ama herkes çeker, önemli olan üstünde
Tamam hadi.
Genç gençken çekerdi de yaşlandı garip.
Hadi.
Hadi
Bir.
Ya
Yusuf ne yapıyorsun? Dur kızım yapma.
Tamam. Tamam çekiyorum hadi.
yapma.
Hazır mısınız?
Yumu.
Tamam hadi çekiyorum.
Yusuf güzel güzel hadi.
Hadi. Hadi.
Bir.
Bir.
Dur yapma Bilge.
İki.
Yapma.
Abi yapar yapar.
Üç.
Hayır. Dur.
<laughs> Ya çık çık gıdıklıyorlar.
Ya çek.
Tamam ben çekmiyorum arkadaşlar.
Tamam, ama üç tane yaptı.
Ben çekeyim.
Ya.
Ben çekeyim.
Ben yapmıyorum.
Dur bir dakika, Bilge yapacak.
Baba biz proyuz değil mi?
Evet.
Bilge'ye bak, Bilge'ye bak.
Yok.
Bilge'ye bakın.
Evet.
Okulda mı yaptırıyorlar sana bunu? <laughs>
Ya bak böyle yapıyoruz.
Tamam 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 hadi.
Tamam güzel.
Bizim işimiz bitti arkadaşlar.
Yusuf cezasını çekti. Şimdi Efe ile Ece'nin sırası.
Ay öldüm. Bana ne yaptılar ya öyle?
Ben de bir ceza.
Oo!
Yalnız var ya yastık çok sıkıntılı.
İçimin yağları eridi. Ya kas tüyü.
Yalnız bana gelirse yastık.
Kas tüyü o, kas tüyü. <laughs> Vurdum bildiğin adamı. Ay, hayır. Ay, bana geldi. Dostum. Aa, yavaş.
Tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam. Tamam yeter.
Tamam şimdi ikinci tura geçiyoruz.
Okey. Hadi ikinci tura.
İkinci tur.
Hadi gidin.
Şimdi Efe ile Ece'nin sırası. Yeni oyunumuza geçiyoruz. Bu turda oyunumuzu değiştirdik. Göster bakalım Yusuf oyunumuzu.
Oo.
Artık böyle şeylerin içinde topları değil, bardakların içinde topları değil, halkaları geçirmece oynayacağız. Bakalım Efe ile Ece arasında kazanan kim olacak? Hangisi cezayı çekecek? Göreceğiz.
Hadi
Başlayalım
Hadi bakalım.
Başlayalım.
bakalım.
Hangimiz başlıyor?
Ben başlıyorum.
Abim başlayacak.
İyi tamam, Efe başlıyormuş. Başla bakalım o zaman.
Tamam. Hazır mısınız? Başlıyorum.
Hazırız. Başla Efe.
Yapamayacaksın. Yapamayacaksın.
Aa.
Yapamayacaksın.
Ah be.
Yapamayacaksın abi, yapamayacaksın ya. Sen nasıl yapacaksın?
Kötü atıyor, kötü atıyor.
Kötü.
O
Oo.
Abi sen yapamazsın.
bir.
Yapamazsın ya.
Ah.
Abi yapamazsın yani sen ya.
Bilge çekil.
Yapamazsın. Abi yapamazsın ya.
Adamın kafasını karıştırma dur.
Evet.
Yapamazsın abi.
Bilge çekil.
O iki.
Yapamazsın abi ya.
Daha.
İki.
Yapamazsın.
Hayır, iki.
<laughs>
Abi bak o son atamayacaksın zaten. Zorlama yani ya.
Hadi Efe sakin at.
Hazır mısınız?
Zorlamana gerek bile yok.
Hayır ya.
Ah be.
İki tane. Gördüğünüz gibi iki tane attı.
Evet arkadaşlar.
Şimdi sayalım mı tekrar? Ha?
Evet sayalım. Hangisine girdi?
Cezayı erkekler çekecek.
Bak burada kırmızıya girmiş.
Ya bazıları kıl payı gitti ya.
Bir.
Dört hesaplamıştım ben.
Tamam.
Bu da iki.
İki.
Sadece iki tane Efe.
Ama bence Ece atamaz.
Bence Ece atamaz çünkü zor bir şeye benziyor bu.
Aynen.
Göreceğiz bakalım Ece kaç tane. Benim kızım atar. Benim kızım yapar. Kız gücü. Ece sana güveniyorum. Çizgiye ayağını koy. Heh, tamam.
Hadi.
Üç, iki, bir.
<laughs> Ya gül, gülüyorum, bekleyin.
Tamam başla.
Atamıyor.
Ortada kuyu var, yandan geç.
<laughs> Bu mu atacak iki tane?
Haydi kızım, haydi kızım, haydi.
Bu mu atacak iki tane? Bu mu atacak?
<laughs>
Hayır, düştü, düştü.
Hayır hayır saçmalama.
Ama bir şey söyleyeceğim. Sizin bardağınızın içinde kum torbası var düşmesin diye. Benim niye yok?
Tamam hadi sok sok.
Ya düşemeyecek şekilde atacaksın.
Tamam bir daha atsın o zaman.
Tamam bir daha atsın. Ben onu sayılır diyordum ama.
Tamam. Atamıyor ki.
Bak ya.
Bir dakika, çok uzağa gidiyor.
Bu atacak.
Hadi kızım.
Cezayı çekme zamanı Ece.
Hayır. Hayır.
Çok Hızlı atıyorsun.
Havadan havadan.
Havadan.
Dondurma.
Hadi kızım yapabilirsin anneciğim.
Ben niye taktik veriyorum?
Hayır.
Bu ikisini atmazsam.
Bir tanesini de atamazsan bitti.
Hadi kaçır. Kaçırırsa kazanıyorum.
Hadi bakalım.
Hadi.
Ya o sayılacaktı ama ya.
Arkadan
Haksızlık yaptınız ya.
Yes!
Bunu atarsam sayılır çünkü bir tanesi
Kazandım.
Tamam, atarsan sayacağız.
girmiş.
Bak.
Söz.
Ya.
Hadi. Yes! Kazandım. İşte bu.
Ece'ninkileri sayıyoruz. Gel Yusuf gel. Sayıyoruz. Sayıyoruz.
Sıfır.
Sayamıyoruz.
Bir, iki,
Sıfır.
Sıfır.
üç, dört.
Allah! Şimdi ne olacak? Ece, Ece nereye kayboldu?
<laughs> Ece saklanıyor. Ece.
Ece.
Ece neredesin Ece?
Ece.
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 Ya!
Ece çık bakalım oradan.
Bir şey söyleyeceğim.
He.
Sayılmaz yani, sayılmaz.
Artık onun kısmetiymiş, kazanamadı. Cezayı çekmek zorunda. Şimdi çevirme çarkına gidiyoruz. Oradan bir ceza çekeceğiz. Bilge sen mi çevireceksin yine?
Evet.
Hayır hayır. Ben çevireceğim.
Ben Ben
Tamam tamam, Bilge çevirsin hadi.
Tamam.
çevireceğim ben.
He.
Ya ben çevireceğim.
Bilge, hayır Bilge çevir. Ece kendi cezanı kendin çeviremezsin.
Ben çevireceğim. Ben çevireceğim.
Evet.
O yüzden Bilge çevirecek.
Evet hadi bakalım Bilge.
Çevir bakalım ama hızlıca çevir, tamam mı kızım?
Tamam. Hadi.
Çevir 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 çevir. Allah'ım ne gelecek acaba?
Yanına geliyor.
Ece'nin cezasını merak edenler.
Ama geldi.
Ayak gıdıklama.
Arkadaşlar dediğim gibi daha önce de söylemiştim. Siz yorumlarda çok fazla ayak gıdıklama istiyordunuz. Bunun da <laughs> Ece'ye gelmesi harika oldu.
Efendim işitmedim.
Evet.
Efendim işitmedim.
Ben gıdıklarım diyor.
Bana bir şey mi dedin?
Gel buraya otur şuraya çabuk.
Peki orada müsaade.
Kaçma.
Aynen.
Hadi bana müsaade.
Şuraya otur bakalım.
Ece koltuğa otur.
Yo.
Olsun bakalım şuraya.
Ece otur otur otur.
Ben gıdıklayacağım.
Ece koltuğa oturuyorsun.
Şuraya otur kızım, tamam mı?
Ya niye ya?
Tamam.
Bir şey söyleyeceğim. Bir daha çevirelim mi? Bir daha çevirelim.
<laughs> Daha şimdiden var ya. Ece yat yat kızım. <laughs>
Ben bence ayağını tutayım.
Nasıl çekeceğiz biz bunu?
Efe tut onun ayağını oğlum.
Efe.
Aha.
Bilgeciğim geç bu tarafa.
Aha.
Ya şimdi gel. Çocuğa diyecekler.
Gıdıkla gıdıkla.
Lan.
<laughs>
Ay durduramıyorum o kadar.
Gıdık, gıdıkla gıdıkla.
Lan ne oluyor?
Ay çocuk bayılmasın Yusuf.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Aa! Lan ne oluyor?
Ama olmadı, ben gıdıklayacağım. Gelin buraya.
Bilge çekil biraz.
Evet. Oyuncu değişikliği.
Arkadaşlar ayağım yok. Kaybolmuş.
Şimdi Yusuf bak ben.
Ya.
Yazık ya. Ama yazık. Bak. Yapma bayılacak çocuk. Yeter. Yeter yeter. Bırakın çocuğumu.
Allah Allah.
Tuba gıdıkla.
Anne yardım et! Anne! Bırak çocuğumu. Kaç kızım kaç.
Neyse arkadaşlar, kavga çıkmadan biz en iyisi.
Videomuzun sonuna gelelim değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, challenge videomuzun sonuna geldik. Harika, eğlenceli bir video oldu. Sizler de beğendiyseniz hemen like atın. Bir de arkadaşlar şunu hatırlatmak istiyorum. Bir sonraki haftalarda sizlere harika videolar bekliyor. Çünkü çok güzel videolar planladık sizler için. O yüzden kanalımızda hemen bildirimleri açın ki video yayınladığımızda tring diye haberdar olun.
Aynen öyle.
<laughs> Bilge gel gel. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşelim mi?
Görüşürüz.
Görüşelim arkadaşlar.
Ay.
Bye bye.
Arkadaşlar Tuba gitti. Şimdi videoyu bitirdiğimizi zannetti ama video daha bitmedi. Aslında video daha yeni başlıyor. <laughs> Ya biz Tuba'ya doğum günü hediyesi olarak güzel bir sürpriz yaptık. Onu da bu videonun sonuna koyacağız. Sakın videodan ayrılmayın. Onu da izleyin. Hadi o zaman devam edelim. Evet arkadaşlar, o videonun başına bahsetmiş olduğum Tuba'nın büyük doğum günü hediyesi kısmına geldik. Heyecanlısınız, ben de biliyorum. <laughs> Çocuklar ne yapıyorsunuz? Hazır mıyız? Bakın arkadaşlar. Bakın paket daha yeni, henüz geldi. Bir sürü para verdim. Şimdi içinde ne olduğunu siz de bilmiyorsunuz. Bakın burada, anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Burada görüyorsunuz. <laughs>
Mükemmel.
Arkadaşlar bu kadar büyük olduğuna bakmayın, içinde hıyar var.
Ne? <laughs> Bu kadar büyük olduğuna bakmayın diyor. İçinde hıyar var diyor Ece.
Aynen öyle.
Şimdi birazdan açacağız ama bence Tuba'yı mı bekleyelim açmak için yoksa Tuba'yı beklemeden mi açalım? Ne diyorsunuz?
Bence Bence
Yorumlara yazın bakalım. He?
Aynen arkadaşlar, yorumlara yazın.
Ne?
Bence bunun içinde bir sürü kedi var. Ablamın sürprizini yapmak için.
He. <laughs> Ece hadi anneye getirelim mi?
Hadi getirelim.
Evet. Hadi gelin bu tarafa doğru.
Bir dakika şimdi
Sen kapatsana.
He.
bir şey diyeceğim, bak gözüm açık, önümü de görmüyorum, düşmeyeyim.
He.
Heh, açmıyorum açmıyorum söz.
Hadi. Rahatlık.
Heh, tamam evet.
Yo, Efe kapat gözünü, açar o.
<laughs> Yusuf bak geçen seneki gibi kutuyu açıyorum salatalık.
Gel gel takip et.
Daha başka kutu açıyorum işte kabak. Tamam bak onun gibi yaparsan seni bitiririm.
<laughs> Belki içinden bu sefer karpuz çıkacak Tuba.
Sağa dön, sağa dön, sağa dön.
Anne şöyle şöyle.
Ağaca gidiyoruz.
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Ya ne bileyim onlar götürüyorlar.
Anne gel.
Ya önümü göremediğim için basamıyorum.
Gel korkma.
Tuba'cığım burnun niye bu kadar kızardı senin?
Dümdüz, dümdüz, dümdüz.
<laughs> Efe bastıra bastıra
Anne.
He.
acıktı.
Güven bana anne, değil mi?
Gel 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 Tuba'cığım.
Gel gel anne. Anne bakıyorsun aşağıda.
Bakma ya.
Yemin ederim.
Bakar.
Vallahi billahi bak vallahi billahi boşuna demem ben.
He.
Vallahi billahi kapkaranlık.
Evet.
Gözüm acıdı karanlıkta.
Koş koş.
Şimdi tahminde bulun bakalım. Bir dakika. Tahminde bulunacaksın Tuba'cığım.
Tahmin.
Ama önce bir önce bir elinde değsin. Önce bir eline değsin gel.
Bana bu sene gıcıklık yaparsan geçen senedeki gibi karpuz, kavun, salatalık falan çıkarsa.
Şimdi, tamam. Şimdi de şimdi de hadi bak şimdi değecek, tamam tamam değecek.
Tamam. Ay. Ay, o ne be? Bir dakika. Dil, dil gibi bir şey dedim. Ay. Ay o ne? O neydi?
Neydi acaba?
Neydi acaba? Bir de
Anne
Bir dakika.
He.
sürprizin çok güzel.
Burnum çok acıyor.
<laughs>
Ya burnum ya pislik.
Ha, bu... Arkadaşlar burnuma soktu elini ya.
Resmen parmak. Ya ay Yusuf ya.
Anne üstüne sür, üstüne sür baba.
Gel gel. Bir dakika bir dakika dur. Şimdi dur.
Bir dakika durun.
Bir saniye dur.
Evet.
Bir dakika dur.
Ay çocuğum ya yazık ya. Boynum koptu. <laughs>
Yalnız bir dakika şimdi değeceksin tamam mı? Şimdi Tuba'cığım dey bakalım.
Evet.
Gel.
Bir dakika hangi yöndeyim?
Aynen.
Heh, heh.
Elin orada.
Oo. Ba oo.
<laughs>
Oo.
Bir dakika bir de geri geri gideyim.
Anne büyük olana bakma, içinde hıyar
Bir.
Daha ya olur ya ya.
var.
Aşkım, çekyat aldık sana.
Oo. Gerçekten sofa gibi duruyor ya. Şey baksana büyük.
Ne sofası?
Anne hıyar var.
Çekyat işte.
Çekyat koltuk. Bir dakika bir de
Aynen öyle.
Bilgoş, ne sence bu?
şöylemesine bakayım. Bakayım.
Ee, şimdi bence bir tane kutu
Oha.
Bak bak.
yeri var.
Belime kadar geliyor.
Oo.
O.
Söyle anne, ne var sence?
İyi iyi.
Ne?
Sevindim bak. Kutu büyük.
<laughs> İçinden belki küçük çıkabilir ama.
<laughs> İçine deniz yatağı falan koymuştur kesin.
Efe oğlum ne yaptın kadını gasp etmiş gibi. <laughs> Tipe bak.
Şey. Göz, artık gözüm açsa da göremeyeceğim. Kör oldum.
Ama tahmin etmen lazım bir şeyi.
Tamam bak arkadaşlar.
Tahmin et.
Hı.
Büyük kutu.
Tahmin et!
Kut, kutuma gidiyorum. Ya açayım ya direkt.
Mi?
Açıyorum.
Hayır, açma yok, tahmin edeceksin. Bak şimdi ben izleyicilere söylüyorum ne olduğunu.
Gerçekten koltuk mu aldın Ikea'dan?
<laughs> Hı.
Yani kutunun büyüklüğüne bakarsak koltuk gibi.
Anne içine ne var biliyor musun?
He.
Civciv.
Ya nasıl ya?
Hadi ya bir şey tahmin etsen artık.
E diyorum bir dakika dur düşünüyorum, koltuğa benziyor.
Tahmin!
Kocaman kutu nereden bileyim ya?
Ya ne koltuğu ya.
Anne istediğim şeylerden.
Evet. Çok istiyordun ya böyle vır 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 cır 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 et durdun. Hatta
He,
Evet.
ne?
tamam. Gerçekten Yusuf ama onu alamam, çok pahalı demiştin.
Aynen diyordun hani.
Evet, pahalı.
Çok pahalı demiştin, alamam demiştin.
Evet. Dünya bir para verdim ona.
Aç aç açmayacağım söz.
Açtım.
Heh, heh.
Oh, nefes alayım.
Allah'ım. Efe resmen kadının yüzüne bak. <laughs>
<laughs> Şöyle saçımı düzelteyim ben nasıl görünüyorum?
Geçecek bu kendimi burnunda.
Hayır o kadar bastırdı ki böyle <laughs> gelmekten.
Evet. Ece, Tuba resmen burnun yamulmuş Tuba.
Açıyorum. Çok gözüm acıdı.
Aç bakayım. Heh. Ama bakma bak.
Oo.
Bakma. Bakma.
Neymiş bu?
Ya köşesine bak, şuraya bak.
Çek ya.
<laughs> Çekyat.
Yes!
<laughs>
Yes! En istediğim. Rengi ne renk?
Ne?
Yes! Pembe, gönlüm sende.
Ya.
Arkadaşlar ben bir aydır Yusuf'un başının etini yiyordum. Bunu al bunu al diye elektrikli bisiklet ama çok pahalı diye bana almıyordu. Diyor ki bunun yerine iPhone alırım.
Elektrikli mi?
Bunun yerine araba alırım. Bunun yerine bir sürü bir şey alırım diyordu. Ama ben bunu istiyordum. Oh çok sevindim.
Şimdi Efe'nin ve Ece'nin skuterları var. Senin de bisikletin var.
He, senin araban var.
Ben, bende de araba var.
He.
Artık gezeriz.
Şey.
Bilgoşumun saçları.
<laughs> Bir koştu. Allah'ım ne yaptın kendine çok.
<laughs> Hadi o zaman kuruluma başlayalım arkadaşlar.
Tamam. Başlayalım. Bir koşum da arkama bindiririm.
Hadi başlayalım. Evet.
Başı.
Aynen arkadaşlar.
Oo.
Arkadaşlar şimdi Bilge size ne kadar hızlı koştuğunu gösterecek. Koş bakalım bir. Az kalsın kafayı vuruyordu.
Hala gözüm acıyor.
Hı.
Baksana <laughs> burnuma.
He. He.
Çek çek çek.
Evet arkadaşlar, sonunda bitirdik. Tuba Hanım'ın bisikletinin, elektrikli bisikletinin montajını yaptık. Şimdi test sürüşü yapacağız.
Sen mi yapacaksın?
Evet bak şimdi ışıkları açıyorum.
Aç bakayım bir. Işıkları da var benim bisikletimin. Ben buna isim koyacağım ya.
Vay, selektör atayım mı? Ne düldül.
<laughs> Dil dil.
Hı, dur bakalım hadi çıkalım.
Ben de deneyeceğim.
Tamam.
Denersin kızım. Gel.
Evet sayın seyirciler, şimdi gidiyorum.
Dışarıda mı?
Evet dışarıda gideceğim.
Ha.
Dur deneyeyim bakalım ben bir.
Tamam.
Hı.
Dene bakalım. Öğren.
Benim keşke şeyimizi bir atlasaydım ya.
<laughs> Tipe bak. Pembe bisikletin de ne yakıştı.
Oh!
Geliyor. Antep'in hamamlarını söylüyor bir de.
Çok iyi ya. <laughs>
<laughs> O benim biliyorsun değil mi?
Bir kere daha açsana baba.
He?
O benim biliyorsun değil mi dedim.
Evet. Bilgi gel kızım.
Ay. Hadi.
Ne?
Arkaya bineceksin.
Arkaya otur.
Ne?
Hayır, arkaya.
Arkaya arkaya.
<laughs> Şuraya şuraya.
Sen.
Ayaklarını aç kızım. Merak etme ben tutuyorum seni, tamam. Tamam bırak.
Korkuyor musun? <laughs> Düşecek çocuğum, getir çocuğumu.